Fatih Altaylı'nın Habertürk'teki yirmi beş sıfır altı iki bin yirmi tarihli ve AK Parti'den önce olmayan şeylerin kısa bir listesi başlıklı yazısı şu şekilde. Bir parti yirmi yıla yakın süre iktidarda kalınca o parti iktidarından öncesini net biçimde hatırlamak, ne var ne yoktu hatırlamak için en az yirmi yedi yirmi sekiz yaşında olmak gerekince, ülke nüfusu genç ve zaten yaşlı olanlar da zayıf hafızalı olunca bunlar olur. Neler mi olur? Bir AK Partili hanımefendi çıkar ve gözünü kırpmadan AK Parti yokken Türkiye'de kadının adı yoktu der. Çünkü muhtemelen eğitimden de çıkarılmıştır gerçekler. Mesela kadınlara yerel yönetimlerde seçme ve seçilme hakkının bin dokuz yüz otuzda, milletvekili seçme seçilme hakkının bin dokuz yüz otuz dörtte verildiğini nasıl olsa kimse hatırlamaz diye düşünürler. Daha dünyanın pek çok gelişmiş olduğu varsayılan ülkesinde bu haklar yokken Atatürk Türkiye'sinde vardı. O hanımefendi AK Parti öncesi kadının adı yoktu der ama Profesör Türkan Akyol'un bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ilk kadın bakan olduğunu muhtemelen kendi de bilmez. İlk kadın başbakan Tansu Çiller'in ise muhtemelen A B D başkanı olduğunu zannettiğimizi düşünüyor herhalde. Zaten AK Partilileri dinlerseniz AK Parti öncesi Türkiye'sinde asfalt yol yoktur. Evlerde buzdolabı yoktur. Çamaşır makinesi yoktur. Havaalanı yoktur. Demiryolu çok az vardır. onuncu yıl marşındaki demir ağlarla ördük cümlesi Fransa'yı anlatmaktadır. Telefon vardır ama manyetoludur. Televizyon çok az vardır. Otomobil vardır ama kullanabileceğiniz yol yoktur. T H Y yoktur. Kuruluşu bin dokuz yüz otuz üç görünmektedir ama yolcu taşımak için değil, kağıttan uçak yapmak için kurulmuştur. Cep telefonu yoktur. AK Parti öncesi Türkiye o kadar kötü bir yerdir ki dünyada henüz icat edilmemiş olan icatlar bile yoktur. Hizmet olarak onca güzel şey yapan, çok hizmet üreten, gerçekten inkar edilemeyecek işler yapan bir partinin kendinden önceki her şeyi karalama hatta yok sayma gayretini anlamak da mümkün değildir.